Aşıksın değil mi ona?
Evet aşığım. Evet seviyorum. Evet saçının teline zarar gelecek diye ödüm kopuyor. Evet o güzel gülüşünü yüzünden silen herkese içimden beddua ediyorum. Evet bir gün buradan çekip gidecek diye korkuyorum Derin. O mutlu olsun diye her şeye razı oluyorum. Seninle mi mutlu olmak istiyor? Tamam siz ayrılmayın diye kendimi paralıyorum burada ama senin umrunda bile değil. Gitse umrunda değil, üzülse umrunda değil. O kadar bencilsin ki. Bir gidiyorsun, bir geliyorsun. Nasıl olsa Ali kalır, nasıl olsa Ali bekler, nasıl olsa Ali senden vazgeçmez.
Vazgeçsin istiyorsun değil mi?
Sen onu hak etmiyorsun.
Sen mi hak ediyorsun?
Ya ben onun dirseğindeki yaranın kabuğunu bile seviyorum be. Sen böyle sevmek nedir bilir misin? Bilmezsin. Çünkü sen tatlı su aşığısın Derin. Ben fırtınalarla boğuşuyorum.
Aşıksın değil mi ona?
Evet aşığım. Evet seviyorum. Evet saçının teline zarar gelecek diye ödüm kopuyor. Evet o güzel gülüşünü yüzünden silen herkese içimden beddua ediyorum.